Tekrar. Ee, Ömer Faruk Gergerlioğlu gizli bir şekilde e, hastaneden yoğun bakımdayken götürüldü. Nereye götürüldüğüyle ilgili de daha henüz net bir bilgi yok. Bu hususla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet, az önce yarım saat kırk beş dakika kadar önce e, jandarmalar e, cezaevi otobüsüyle birlikte babamı kaçırdılar adeta. Bir mizansen uygulayarak kaçırdılar. Çünkü bize şu ifadeleri kullanmışlardı. E, işte burada yoğun bakımın çıkışı sadece tek bir çıkışı var ve siz orada beklersiniz, buradan çıkar zaten. Buradan işte cezaevi nakilleri hep buradan yapılıyor şeklinde bize e, ifadelerde bulundular. Fakat e, sonrasında bir baktık ki işte yarım saat boyunca bu bekleyiş sürdü. Daha öncesinde doktordan bilgi alınmak istendi. İşte burada H D P milletvekilleri var. Doktordan bilgi almak istediler ve en az bir saat boyunca doktor bilgi vermedi. E, halen daha e, hiçbir bilgi alamadık sağlık durumuyla ilgili ve yoğun bakımdan adeta kaçırarak e, farklı çıkış noktalarından götürdüler.
En son ne zaman gördüğünüzde sağlık durumu nasıldı? Herkes bunu merak ediyor özellikle.
Ben en son ben en son dün gece gördüm. Yoğun bakımdan önce, anjiyo olmadan önce e, gördüm babamı. O sırada e, işte anjiyo için doktor kontrole gelmişti, muayene ediyordu ve sonrasında anjiyoya karar verildi. Çünkü yüksek nabız e, şikayeti vardı, kalp ve göğüs ağrısı şikayeti vardı. Bu şikayetlerinden dolayı e, doktor anjiyo kararı verdi son, son tahlillerde ve e, yoğun bakıma yüksek tansiyon nedeniyle alınmıştı ve bugünü de dün geceyi de e, hastanede geçirdi. Ben sürekli yanındaydım. bir iki saat eve gittim. yedi buçukta tekrar buradaydım. Ve yedi buçuktan beri ben tek başıma ve iki arkadaşımla birlikte, vekiller de sonradan geldi. Bekliyorum. Hiçbir şekilde bir doktordan bilgi alamadım. Sadece dün nöbetçi asistandan bir bilgi aldım. Nöbetçi asistan bana durumunun iyi olduğunu, dünkü ilgilenen nöbetçi asistan bana durumunun iyi olduğunu ve işte tansiyonun normale döndüğü bilgisini vermişti. Fakat doktorla hiçbir şekilde ne telefonda ne de yüz yüze görüşemedik.
Evet, çok teşekkürler. Tekrar geçmiş olsun. Şöyle